Arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar.
Pamir'e küçük bir sürprizimiz var. Şimdi veriyoruz. Ne geliyor bak yukarıdan?
Pamir geliyor.
Emoji.
Evet.
Oo!
Evet. Neler çıkmış bakalım. Hadi açalım bakalım içinden neler çıkacak.
Oy.
Hadi bakalım.
Oh my God.
Bugün emoji günü.
Oh my god. Evet. Neler çıkacak? Ne sürprizler olacak? Bunları burada alışveriş yapınca veriyorlar. Birikmiş bir şekilde. üç yaşından büyük çocuklar oynuyormuş Pamir bununla. Sen kaç yaşındasın?
Bak.
Evet.
iki, dört, beş. Bak böyle.
O kadar mı? Daha o kadar olmadın ama. Bu kadarsın sen daha.
Üç buçuk.
üç bir de yarım.
Evet, üç buçuk. Hadi açalım Pamir.
Açmak ister misin?
Aa, ilk önce böyle sırasına dizmek istiyor sanırım.
Evet. Kaç tane var? Say bakalım onları. Sayarak diz.
iki, dört, beş, altı, yedi.
Bir nerede?
Biri unuttu yine. Tekrar sayalım mı beraber?
İlk önce hepsini dizelim, sonra sayalım.
Beraber saymak ister misin? Evet mi, hayır mı?
Evet.
Evet. <laughs> Ben de merak ettim kaç tane olduğunu ya. Çok güzeller ama.
Hmm.
Daha önce açmış mıydın sen emoji?
Evet.
Oyuncak emojilerden. Nerede senin diğer emojileri? Sonra onları da gösterelim, olur mu? Sayalım hadi.
Baba.
bir, iki, üç. Sen say şimdi.
üç, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on bir, on iki.
Evet. Bir de ben sayayım o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra on bir, sonra on iki.
on bir. Oha, ne kadar çok var.
Evet, çok mu ya? Ne kadar çokmuş. Aç bakalım bir tanesini hemen.
Bana.
Açalım bakalım. Nereden açıyorsun? Alttan açıyorsun. Evet. Çıkar bakalım ne çıkacak içinden. Oo, ben veririm onu. Tamam. Ben onu veririm.
Baba bak, kaslarını getiriyor.
Kaslarını mı gösteriyor?
Evet.
Bakalım kaslarını mı gösteriyormuş? Wow, kaslarını gösteriyormuş. Sen de göster kaslarını. Ne içtin sen?
Sihirli.
Sihirli süt içtin. Senin kasların ne kadar çokmuş. Wow. Evet, sıradakini açalım.
Adamınkine bak.
Seninki mi büyük, o mu büyük?
Minikü. Bak benim nunutana.
<laughs> Yumurta.
Nenek yedim.
Yemek yedin, çok güçlü oldun. Kimi yendin bilek güreşinde?
Beni yenebildin mi? Çünkü yemeğini yedin değil mi? Evet, sıradakinde ne varmış? Kartonu yırt babacığım. Yırt kartonu.
Wow, o ne?
Ne çıktı?
Top çıktı.
Basket topu. Basket topu çıktı.
Ne bu?
Zıplatalım mı bir tane? Oo. Bu da çok güzel bir şeymiş ya.
Bak bu top mu? Ak mı?
Çok güzel bir topmuş o ya. Sıradakinde ne çıkacak bakalım. Evet. Heyecanlı mısın? Ben de çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım Pamir. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıktı? Top kafa.
Top kasanı.
Evet.
Koy bakalım buraya, yapıştı.
Bir de neyi varmış? Gözlüklerim varmış.
Evet.
<laughs> Göster bakalım. Çevirerek göster oğlum. Arkadaşlar da görsünler, böyle yapıştır. Bir de şapkası varmış ya, mavi beyaz. Değil mi? Evet, şimdiki sıradaki dördüncü paketimizi açıyoruz. Evet. Sence ne çıkabilir? Çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Dayanamıyorum. Çabuk aç. Çabuk aç. Çabuk aç. Çabuk aç. Açamadın. Yırt Pamir. Kartonu yırt babacığım. Evet. Çıkar bakalım. Bir tane daha top kafa çıktı.
Bunlar top kafa değil, onlar emoji.
<laughs> Ama top kafaya benziyorlar. <laughs> Şaşırmış mı Pamir?
Bakalım Pamir'e o hangi emojiymiş?
Şaşırmış mı? Göster bakayım kamera. <laughs> Öyle mi yapmış? <laughs> Göster o zaman, arkadaşlar da görsünler. <laughs> Olamaz. <laughs>
Açamaz.
Evet.
Olamaz. Aman Allah'ım. Oh my god. Sen de yap bakayım. Yap bakayım.
Hayır. At.
Ne demiş?
Altı.
Evet. Sıradakini açalım. Sıradaki paketimizde. Beşinci paketi açıyoruz değil mi? Yırt bakalım onu. Evet. Evet. Geliyor. Geliyor. Sürpriz geliyor. Bakalım sırada neyimiz var. Kartonu yırtarsan daha rahat çıkarırsın babacığım. Öyle zor çıkarırsın. Evet. Geliyor. Ama bir türlü çıkaramadım babacığım. Neymiş o?
O kupa çıktı.
Şampiyonluk kupası çıktı. Şampiyon mu oldun sen?
Oha bu da ne?
Orada da kupanı veren kişi gösteriyor. Resmini.
Şampiyonlar.
Evet. Sen bilek güreşinde yendin ya beni.
Ona ben şampiyon istemiyorum.
Ama sen beni bilek güreşinde yendin ya. Şampiyon oldun ya. O da şampiyonluk kupası işte.
O zaman ben kazandım.
Evet. Kazananları bundan veriyorlar. Kaybedenlere yok.
Açıyor muyuz bir tane daha? Buradan ne çıkmış?
O.
<laughs> Asker mi? Asker çıkmış bir tane.
Hayır, bu arkada bisiklet güreşi.
Ne o? Güreşçi mi o?
Bir bisiklet güreşi.
Bisiklet sürücüsü. Bisiklet mi sürüyor? Kask takmış. Ha, ilginç.
Ya bu da ne?
Bir tane daha mı çıktı bisiklet sürücüsü?
Evet.
Onun da kafasında kask var. Kaç tane oldu?
Ben iki.
İki tane oldu. Evet.
Ben ağzı takıyor topu.
Yedi tane açtık. Geriye kaldı beş tane. Beş taneyi de açalım bakalım neler çıkacak. Sıradaki neymiş? Evet. Geliyor sürprizimiz. Geliyor. Geldi. O neymiş?
Ya bu ne kaldın?
Kadın, sporcu kadın mı çıkmış?
Evet.
Kim var senin arkadaşlarından sporcu olan?
Go.
Hangisi benziyor ona? Hangi arkadaşın benziyor?
Go.
Aşko. Kim aşkın senin?
Go.
Senin aşkın kim Pamir?
Go. Let's go. Go, go.
Evet. Koyalım bakalım.
Get go.
Çok oldu sanki ya. Dört tane mi kaldı? Evet. Son dördü açıyoruz. Çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz. Kırmızı çıktı bu sefer.
Go.
Oo, boks eldiveni çıktı.
Ya, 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 ya.
<laughs> Boks mu yapacaksın sen?
<laughs>
Koy bakalım onu da. Arkadaşlar görsünler.
Ya, ya, ya.
<laughs> Burada böyle yapıyorum da oraya gidince yapacak mısın bakalım.
Ya, olalım, olalım.
Evet. Bir sonraki son üç tane kaldı.
Zintine sürpriz.
Onuncusunu açıyoruz Pamir.
Ben sürprizini merak ediyorum. Ga galiba bir tane daha sürpriz gelecek.
Ben de merak ediyorum. Nasıl sürprizmiş bakalım. Sürpriz nasılmış? Güzel miymiş değil miymiş? Beğeneceğim mi bakalım sürprizi?
Muz.
<laughs> Muz çıktı.
Yum, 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 yum.
<laughs> Ay.
Ba baba, baba ben su istiyorum.
Efendim. Tamam, ben sana şimdi su vereceğim.
Oha cevap.
Düdük mü çıktı? <laughs> <laughs> Evet, düdüğümüz de çıktı. Sonuncusunu açmadan önce suyumuzu içelim. Neli bardak o? Paw Patrol'lü. Değil mi? Sen seviyor musun Paw Patrol'ü? Çok mu seviyorsun?
Bu tane
Bilmem.
galiba bu da büyük güreş.
Bilek güreşi mi o da?
Ben de peki.
Pozlarını mı gösteriyor? Kaslarını mı gösteriyor?
O zaman ikisi yarışsın, bilek güreşi yapsınlar.
Yapsınlar.
Hadi Pamir çıkart, ne çıkacak?
Bir tane
Aç, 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 aç. Hadi, hadi. Hadi Pamir.
<laughs> Sonuncusunu açamadı Pamir.
Wow, neydi?
Oo, halter çıktı.
Ne?
Halter. Öyle değil babacığım, böyle havaya kaldırılmışlar ya halterle.
Hmm.
Ondan o. Hmm.
<laughs>
Kaldır, havaya kaldır.
var
Evet öyle. <laughs>
Hmm, hadi koyun da buraya bakalım sırasıyla neler varmış.
Bu
Evet.
suyun yağı var.
Tamam. Bakalım neler var. Hı hı.
Ama bu çiğ.
Rengi çirkin babacığım onun. Ay yapışmadı o.
Bir tane daha sürpriz var mı?
Hmm.
<laughs> Bir tane daha sürpriz yok.
<laughs> İlk önce bir hoşça kalın de.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Sendromunu bozuyor.
Tamam, önce hoşça kalın de sonra bozalım.
O kadar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hadi boz bakalım. Doba.